Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatma Nur. Önce güzel bir kutu açılımı yapalım. Reklam ve işbirliği yoktur, şimdiden bunu söyleyeyim. Sağ olsun annemler doğum günü hediyesi olarak aldılar. Bir şey istiyor musun diye sordular. Ben de dedim istediğim bir şey var. <laughs> Yani bütçeyi öğrendikten sonra ona göre bir kalemlerin linkini attım. Direkt bana hediye olarak gönderdiler. Yani bu videonun sponsoru ailem oluyor. <laughs> Alkol bazlı yirmi dörtlü marker setini aldık. Yanında bu şekilde not defteriyle küçük kağıtlardan da göndermişler. Kağıt zaten istiyordum. Özellikle okuma listesine ekstra bir tane daha olsa güzel olur diyordum. Göndermeleri o yüzden hoşuma gitti. Bu markanın sanki hangi ürününü alırsak alalım bunları yanında hediye olarak gönderiyorlar. Bence güzel bir şey. Bu Today yazan kitap ayracı da mesela ajandamızda kaldığımız yeri işaretlemek için çok rahat oluyor. Özellikle bundan da bir tane aramıştım. Geçen yıl kullandığım vardı da nereye koydum bulamayınca bunu görünce o yüzden hoşuma gitti epey bir. Kaleme gelecek olursak özellikle çantalı istememin nedeni çünkü hani alkol bazlı çok fazla aslında çeşit vardı. Ben dedim hani çantası olsun, benim malum küçük bir kızım olunca kalemlerime sardı epey bir. Nereye koyacağım bilemedim. Açık kalemliklerim vardı. Onlardakileri de şu an neredeyse hepsini çantalara doldurdum diyebilirim. Yani tabii kullanışlı çantalar <laughs> değiller. Bunu en azından dedim çantada olursa hem yanımda taşıyabilirim hem dedim kapağını aç, hani çantayı açamaz. O yüzden rahat olur diye düşündüm. Bu arada içinde bu şekilde renk skalası, yani renkleri deneyebileceğim bir kağıt ve böyle bir e, marker kağıdı mı diyeyim, adı artık ne diye geçiyor bilmiyorum. Resim yaptığımız sırada kağıdın arkasına geçmesin diye düşünülmüş. Bence çok güzel düşünülmüş. Kalemlerin yapısı o çok hoşuma gitti. Yani oldukça büyükler. İnce böyle küçük kalem tarzında şeyler değil. Aynı rengin bir tarafı çift uçlu, bir tarafı kesik uçlu şeklinde tasarlamışlar. Bu alkol bazlı kalemleri de açınca gelen o alkol kokusu, bayılıyorum ya. Böyle kalemi <laughs> burnuma tutup kokusunu içime çekesim geliyor gerçekten. Şimdi bütün renkleri deneme zamanı. O renk skalasını sırayla bütün renkleri deneyeceğim. Hem fırça kısmını hem de kesik uçlu kısmını deneyeceğim. Bütün renkleri de hem dedim görmüş olurum. Başta tabii düşünmeden boyamaya başladım. Aslında renklere göre ayırıp yapsam daha iyi olacaktı ama işte onu pek düşünemedim başta. Sonradan böyle renklerin birbirine yakın olanlarını daha yakın birbirlerine karşı boyamaya çalıştım. Kalemlerin tutuşunu bilmiyorum. Ben oldukça beğendim. Bence oldukça eğlenceli. Bir de bu alkol bazlılarda mesela bir çizgi attığında üstüne bir tane daha attığında böyle e, keçeli de mesela üst üste koyduğunda boyaları kendini belli eder ya. Bu alkol olduğundan kaynaklı sanırım. Şey oluyor, böyle çizgi izi gidiyor. O olayı çok seviyorum. Zaten ben de e, Shaper markanın da bir alkol bazlı mark, e, markerları vardı.
Onlar bunlar kadar tabii ki de iyi değildi. Bunlar daha kaliteli geldi bana. Ama onları da seviyordum. <laughs> Özellikle mandala yaparken çok boyamıştım. Oldukça güzeldi ama onların da evet çoğunu bitirdim. O yüzden bu şu an elimde muhteşem bir muhteşem oldu. Kısaca muhteşem oldu. Hangi cümleleri kuracağımı şu an ben de bilemedim. Ten rengi tam anlamıyla yok ama kullanabileceğiniz, yani mesela Y üç yüz doksan altı yine ten rengi olarak kullanılabilir ama tabii ten rengi artık yaparken alt tonları da olduğu için yani tek dümdüz ten rengi boyanmıyormuş. Yani bunu da artık ben de yeni öğrendim diyebilirim. Deftere gelecek olursak defter Papera'nın kendi markasının defteriydi. Özellikle buna denemek istedim. Sayfa gramajı yüz yirmi yedi diye hatırlıyorum ama yanlış olmasın, bakarım yine yazarım ekrana. Hemen korumak için o kağıdı da koydum ve çizime başlayacağım. Ne çizeceğim? Bir elma çizeceğim. <laughs> Hemen önüme koyuyorum ve çizmeye başlıyorum. Neden elma seçtin diyecek olursanız, çünkü karşımda duruyordu. Ben de dedim elma çizeyim. Şimdi ne çizeceğim ben de bilemedim. Şimdi telefondan çekim yapıyorum. Bilgisayarda yanımda değildi. Dedim en azından fiili olarak baktığım bir şeye çizeyim deyip o şekilde elma çizeyim dedim. Önce tabii ki de bir taslak atıyorum. Yuvarlaktan başlayıp ondan sonra sap kısmını falan yapayım diye düşünmüştüm. Detayları mümkün olduğunca aslında verince skeçte daha iyi oluyor. Yani skeçte demeyeyim, İngilizce'de kullanmayalım. Sonuçta hepimiz Türkçe konuşuyoruz. Eskizinde ayrıntıları verdiğimizde boyama esnasında daha pratik olduğunu fark ettim. Yani size de bunu tavsiye ederim. Direkt e, yani güzel bir çizim yapmak istiyorsanız önce eskizini güzel atarsanız boyama aşaması da daha pratik ve güzel oluyor. Ama böyle eskizi atmadan direkt boyama aşamasına geçtiğinizde bazı tutarsızlıklar, hatta bazen çok fazla tutarsızlıklar olabiliyor. Bunların da önüne geçmek istiyorum diyorsanız başta böyle güzel bir eskizini atmanızı tavsiye ederim. Hamur silgiyle de tozunu alıyorum. Yok çünkü bunlar alkol bazlı kalemler olduğu için tozunu almazsam kurşun kalemin renkler birbirine karışırken koyu ton olarak izler bırakabilir. Yani ki bırakıyordu daha önceki denemelerimden öğrendiğim kadarıyla. Şimdi sıra renklendirmede. Renklendirme yaparken ben kullandığım bütün boya türlerinde diyeyim, yani sadece alkol bazlı da değil, hep açık tonla başlayıp daha sonra üzerlerine koyu ton atıyorum. Özellikle pastel boyada da kullananlar varsa biliyorlardır. Koyu tonu eğer başta atarsanız renk diğer renklere beraber birbirine karıştığı için sayfa baya böyle kararmaya başlıyor. Ben de o görünümü sevmiyorum. Bu yüzden alkol bazlı da öyle gideyim dedim. Çünkü akrilik markerlarda da hep açık tondan başlayıp koyu tona doğru gidiyordum.
Sırayla açık tonlardan başlayıp boyamaya başlayacağım. Ondan sonra koyulara doğru geçeceğim. Şimdi en açık tonumuz elmamız sarı olunca sarı renkle başladım.
Başta yanlış söylemişim. Fine artı chisel, yani kesik uçlu olarak geçiyor. Fırça uçları fine dediğimiz yani fırça uç değil aslında. Bu ucu yine ben beğeniyorum ama kesik uçlu kısmını çok beğendiğimi söyleyemem. Yani bu genel olarak çoğu, mesela bu BİM'den aldığımız akrilik markerlarda da onun da bir ucu kesik uçlu. Çok bana kullanışlı gelmiyor. Onun, onun dışında yani şey olsa, fırça uçlu olsa daha iyi. Yani yine fine da iyi ama fırça uç biraz daha rahat oluyor. Kesik uçluyu çok tercih etmiyorum açıkçası ama bu kalemlerin çoğunda bir ucunu bu şekilde fine ya da fırça uç yapıyorlar. Diğer ucu da genellikle hep kesik uç oluyor. Niye bu şekilde yapıyorlar? Herhalde arka, arka planı boyamada rahat olacağını düşündükleri için muhtemelen öyle ama bence fırça uç en güzel, daha rahat olduğunu düşünüyorum ben. Bu benim, benim hani kullanım yorumum gibi bir şey. Yani herkese göre değişkenlik gösterebilecek bir durum olduğunu düşünüyorum. İnce detayları verebilmek için ekstra kalemlere ihtiyacım oldu. Bunlar da tabii ki de Artline kalemleri. Bir de dedim akrilik beyaz markerla en son dedim gölge atarım. Önce Artline kalemlerle ince detayları veriyorum. Yine tabii yine bir açık tonla dedim çizgiler atayım. O daha iyi olacağını düşündüm. Daha koyu bir Artline'la bu sefer gölge alanları daha belirginleştirmeye çalıştım. Benim zaten çizim tarzımı bilenler beyaz ve siyah tonlarının tam zıtlığını kullanmayı, yani göstermeyi sevdiğimi bilir. O yüzden bir taraf tamamen beyaz bırakıp bir taraf tamamen mümkün olduğunca siyah yapıyorum. Hatta elime siyah kalem alınca çoğu zaman duramıyorum. Öyle bir huyum var maalesef ki. O yüzden şu an mesela sol tarafı özellikle koyu yapmaya çalışıyorum.
Beyaz akrilikle de sağ tarafta aydınlık gölgeler olacak şekilde böyle küçük dokunuşlar yapıyorum. Videoda özellikle kırpma yapmadım ki birebir deneyimimi görmenizi istedim sizin de. Hani almayı düşünüyorsanız en azından dedim size de tam bir fikir olur. Bu yüzden mümkün olduğunca aralarda kesme yapmadım. Hızlandırmak isterseniz zaten YouTube'un kendi özelliğinden çarpı iki, hatta premium'a özel <laughs> çarpı üç yapılabiliyormuş. Bunu da yeni keşfettim. O şekilde de yine izleyebilirsiniz. Videoyu hızlandırıp izlemek isterseniz diye de arkaya özellikle müzik eklemedim. Hızlandırınca çünkü müziğin ritmi de insanı rahatsız edebiliyor. Ve çizimimiz bitti. O en önemli kısım. Arkaya dediğim gibi kağıda çok fazla kanama yaptığını söyleyemem. Üst üste boyadığım yerler çok fazla geçmiş. Araya kağıt koyduğum için de tabii ki de öbür sayfada bir iz geçirme olayı olmadı. Arkada geçen kısma da akrilik markerlarla resim yapılabilir. Yani o şekilde kullanılabileceğini düşünüyorum yine. Aklınıza takılan şeyler olur, olursa yorumlara yazın. Mümkün olduğunca cevaplamaya çalışırım. Size destek olmaya çalışırım. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.